İşte karşınızda vücudunuzdaki ödemi hızlıca atan ve sizi daha hafif hissettirecek beş etkili içecek tarifi. Bu içecekler sadece ödem atımını desteklemekle kalmaz, aynı zamanda metabolizmanızı hızlandırır ve enerji seviyenizi yükseltir. Haydi hemen başlayalım. Birinci içeceğimiz tarçın ve elmalı detoks suyu. Malzemeler: bir litre su, bir adet dilimlenmiş elma, bir adet çubuk tarçın. Hazırlanış: Tüm malzemeleri bir sürahiye ekleyin ve en az iki saat buzdolabında bekletin. Faydaları: tarçın, kan şekerini dengelerken. Elma sindirimi destekler ve hafif bir tatlılık katar. İkinci içeceğimiz maydanoz çayı. Malzemeler: bir su bardağı kaynar su, bir tutam taze maydanoz. Hazırlanış: maydanozu kaynar suya ekleyin ve beş on dakika demleyin. Ardından süzerek tüketin. Faydaları: doğal bir diüretik olan maydanoz, böbreklerin çalışmasını destekler ve vücuttaki fazla sıvının atılmasına yardımcı olur. Üçüncü içeceğimiz ananas ve zencefil smoothie. Malzemeler: çeyrek dilim ananas, bir tatlı kaşığı rendelenmiş taze zencefil, bir bardak Hindistan cevizi suyu. Hazırlanış: tüm malzemeleri blender yardımıyla pürüzsüz bir hale gelene kadar karıştırın ve hemen servis edin. Faydaları: ananas bromelin enzimi sayesinde ödem atımını desteklerken, zencefil sindirimi rahatlatır ve metabolizmayı canlandırır. Dördüncü içeceğimiz yeşil çay ve limon karışımı. Malzemeler: bir bardak demlenmiş yeşil çay, çeyrek limonun suyu. Hazırlanış: Yeşil çayı demleyin ve limon suyunu ekleyerek karıştırın. Ilık veya soğuk olarak tüketebilirsiniz. Faydaları: Yeşil çay antioksidanlarla doludur ve vücudun toksinlerden arınmasını destekler. Limonsa yağ yakımını hızlandırır. Beşinci içeceğimiz limon ve salatalıklı detoks suyu. Malzemeler: bir litre su, bir adet dilimlenmiş limon, bir adet dilimlenmiş salatalık, taze nane yaprakları. Hazırlanış: Tüm malzemeleri bir sürahiye ekleyin ve en az iki saat buzdolabında bekletin. Faydaları: Limon, toksinlerin vücuttan atılmasını desteklerken, salatalık antiinflamatuar özellikleriyle ödem atımını hızlandırır. Bu beş içecek vücudunuzdaki fazla sıvıdan kurtulmanız için harika birer yardımcı. Hangi tarifi denemeyi düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla sağlıklı tarif için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.